Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu şehit. Şehit kimdir? Şehidin e, hükmü yani fıkhan e, ne yapmamız gerekiyor? Şehit hakkında e, sorumluluklarımız nelerdir? Tamam mı? Bu bölümde onu okuyacağız. Ve huve, bu şehit, men katelehul müşrikune. Bir, e, müşriklerin katletmiş olduğu kişidir. Müşriklerle çarpışırken müşrikler onu öldürmüşler, katletmişler. O şehittir. Bu bir. İki, ev vucide bil ma'reketi cerihan, <clears throat> ya da cenk meydanında küfür ordusuyla <clears throat> çarpışırken çarpıştıktan sonra mareke yani savaş meydanında yaralı olarak bulunuyor. Eve getiriliyor. Ondan sonra vefat ediyor ama yarayı orada almış. Bu da şehittir. Tabii ki direktmen orada can veren kişiyle aynı değil. Mesela geliyor evde tedavi görüyor ve netice itibariyle daha sonra ne yapıyor? Vefat ediyor. Derece farkı var. O da şehittir, o da şehittir. Ama derece farkı var. <clears throat> Ev veyahut katelehul muslimune zulmen. Müslümanlar onu zulmen öldürmüşler. Müslümanlar tarafından öldürülmüş ama mazlum olarak öldürülmüş. وَلَمْ يَجِبْ ف۪يهِ ve kendisinde yani o maktulda vacip olmamış malun bir tazminat, bir diyet de vacip olmamışsa şehittir. Mesela bazen bir Müslümanın diyelim ki elinden bir Müslüman öldürülmüş misalen, buna ne gerekiyor? Buna kısas gerekiyor veya diyet gerekiyor, değil mi? Bu pozisyonda bu pozisyonda öldürülen kişi şehit olmaz. Kısasın gerektiği yerde, tazminatın ödenmesi, diyetin ödenmesi gerektiği yerde kişi öldürülmüşse o ne değildir? O şehit değildir. Yani mesela şöyle düşünün, işte diyelim ki Bir grup azgın diyelim ki e, yani bir, bir Müslümanı gittiler medresesinde, meclisinde, namazgahında öldürdüler. Yani herhangi bir adamın kavgayla veyahut başka şeyle bir alakası yoktur. Zulmettiler, öldürdüler. Bu adam şehit derecesinde, şehadet derecesinde gidiyor. Şehittir bu adam. Çünkü yani kim yapmış, nasıl olmuş bu belli, belli de değil. Bir de burada bir diyet vacip değildir. Yani böyle bir pozisyon fitne ortamı olduğu için. Ha, biri gitse bir insanı öldürse ona ne gerekiyor? Kısas gerekiyor. Evet. <clears throat> فَاِنَّهُ لَا يُغَسَّلُ. Çünkü bu e, şehit, zira bu şehit la yugasselu yıkanmaz. İn kâne akilen, eğer akıllıysa, akil ise yıkanmaz. Baligen, baligse yıkanmaz. Tahiren, bir de cünüp değilse, mesela kadınsa adetli değilse, lohusa falan değilse mesela, e, temizse bu yıkanmaz. E, bu ifadeden anlaşılan o ki bir insan e, İslam ordusunun içerisinde olsa, yani biraz önce saydığımız şartlarda katledilse, şayet deliyse o yine şehittir ama yıkanır. Bak dikkat edin, şehit değildir demiyor İmam Ebu Hanife. Şehittir fakat yıkanır. Çünkü akıl olmayınca, değil mi? Akıl olmayınca bilemiyorsun. Belki adam nedir? Belki adam başka türlü cünüp olabilir. Değil mi? Ee, balik çocuk için de bu kural geçerlidir. Mesela balik değilse, balik değilse e, o yine şehittir. Fakat yıkanır. Tahir, mesela temiz olması lazım dedik. Temiz değilse, yani cünüpse, bu adam cünüplükten dolayı ne olur? Yıkanır. Ebu Hanife'nin içtihadı böyledir arkadaşlar. İmam Ebu Hanife'nin içtihadı böyledir. Tabi ona bu hususta muhalif olan e, mezhep içinden de e, alimler vardır. E, başka alimler bu konuyla alakalı farklı düşünüyor olabilirler arkadaşlar. Ve yusalla aleyhi, onun üzerinde namaz kılınır.
Değil mi? Üzerinde namaz kılınır. Ve yukeffenu fi thiyabihi, kendi elbiseleri içerisinde kefenlenir. Ve yunkasu ve yuzadu, eksiltilir ve çoğaltılır elbiseleri. Muraaten li kefeni sünne, kefen-ü sünneye riayet, uyum olsun diye. Mesela biz dedik kefen-ü sünne kaç parçaydı?
Üç parça.
Üç parçaydı. Adamın üzerinde kaç parça var? Beş parça elbise var. Kefen-ü sünneye riayet olsun diye üçe indirilir. Bak noksan edilir. Ya da diyelim ki adamın üstünde tek bir parça elbise var. Onu üçe çıkartı, yani çıkartabiliriz. Neden? Muraaten li kefeni sünne, sünnet olan kefene uyum olsun diye. Yani artı veya eksi e, pozisyona getirilebilir. Kefen-ü sünneye uyumlu olsun diye. Tamam mı arkadaşlar? Ha. Ve yunza'u anhu el fervu. Onun kürkü ondan e, çıkartılır. E, vel haşu, mesela aba gibi şeyler. Yani bunlar çıkartılır. Ve silahu, silah. Vel hufu, huf, değil mi? Vel kalansuvetu, küllah mülah falan gibi şeyler. E, bunlar e, üstünden çıkartılır arkadaşlar. Şehidin üstünde bunlar varsa bunları alıyoruz. Oldu mu? Ha. Fein eğer ekele yerse, yani adam yarayı aldıktan sonra e, yani yemek yemişse, ev şeribe ya da bir şeyler içmişse, ev tedava ya da tedavi olmuşsa, ev evsa ya da adam bir vasiyette bulunmuş, bir şeyin min umuri dünya, dünya işleriyle, vazifeleriyle alakalı bir vasiyette bulunmuşsa, ev ba'a ya da bir şey satmış, ev iştera ya da bir şey satın almış, ev salla ya da bir rekat daha, bir vakit daha namaz kılmış, ev humile ya da taşınmışsa, minel ma'raketi savaş meydanından hayyen diri olarak, ev avethu haymetun ya da bir çadıra taşınmışsa, bir çadır ona ev sahipliği yapmışsa, ev aşa ya da adam yaşamışsa, yaralı olduktan sonra eksere min yevmin, bir günden daha fazla, yani yirmi dört saatten daha fazla yaşadıktan sonra o ve huve yaqilu, aklı dengesi de yerindeyse, böyle bir şehit ne olur? Gussile. Hepsinin cevabı geldi. Bu yıkanır.
Bu ne olur?
Yıkanır.
Bu yıkanır çünkü e, bu dünyalık bir takım gıdalar almış, ilaçlar almış, kalmış, değil mi? Bu yine şehittir. Yanlış gitmeyin. Yine şehittir, İslam şehididir. Fakat bu yıkanan bir şehittir. Bütün buralarda kimin muhalif olduğunu gördünüz?
İmam Şafii.
İmam Şafii diyor yine yıkanmaz. Olsun demiş. Yine de yıkanmaz arkadaşlar. Evet. Orayı anladık değil mi? Vel maktulu hadden. Bir insan haddi gerektiren bir suç işledi ve had uygulandı, öldürüldü. Hadden öldürülen kişi. Ev kısasen ya da kısas olarak öldürüldü. Peki kısas ile had aynı değil midir?
Yok.
Kısas had değil mi? Kısas da bir had değil mi? Değildir. Kısas bir had değildir arkadaşlar.
Değil.
Onun için kısasen kelimesini haddenin neyine üzerine atfetmiştir. Kısasta kısasta e, şey alabilirsiniz. Mesela kısasta e, insan oğulları, Adem oğulları kul hakkı çiğnendiği için mesela kul affederse kısas etmeyebilirsiniz. Değil mi? Kul dese ki ben kısas almıyorum, diyet alıyorum dese ne yapabilir? Bunu uygulayabilir de, değil mi? Yani kısasta hak bireyindir. Birey ne yaparsa, ne isterse devlet onu yapar. Ama hadde söz kimindir?
Devlet.
Devletindir. Devlet ne isterse, hakim ne isterse onu yapar. Paraya çevirebilir miyiz? Hadleri çeviremezsiniz.
Evet. Görüyor musun?
Para, hadler paraya çevrilmez ama kısas çevrilebilir.
Şey,
Mesela sen e, diyorsun ki ben adamı kısas etmiyorum, tazminat ödesin.
Ben de onu alamaz.
Ve bu, bu tazminat ödeyebilir. Değil mi? Ama adam hırsızlık yapmış. El kesilmesi lazım. Bunu paraya çevirebilir miyiz? Çeviremeyiz. Değil mi? Hadlerde e, şey yoktur.
Para.
Alternatif yok. Yani parasal olarak, tazminat olarak orada söz hakimindir, kadı efendinindir, devletindir, uygular. Ama kısasta birey ön plana çıkıyor. Değil mi? Mağdur ön plana çıkıyor. Onun için vel maktulu hadden ev kısasen, kısas kelimesini haddin üzerine ne yapmıştır? Atfetmiştir. Demek birbirinden farklı özellikleri vardır arkadaşlar. Peki bizim konumuzla alakalı ne diyor? Vel maktulu hadden ev kısasen Hadden öldürülen ya da kısasen öldürülen kişi yugasselu ve yusalla aleyhi. Bu adam hem yıkanır hem de üzerinde namaz kılınır.
Kılınır.
Bunu şöyle düşünün. Yani bu adam suç işlemiştir. Artık bunu yıkamaya gerek yok. Değil mi? Mesela adam zina etmiştir ve zina cezası ona uygulanmıştır. Evli olan bir insan için söylüyoruz. Bu adam mesela hadden öldürüldü. Değil mi? Hadden öldürüldü. Yani bu adam zaten böyleydi, zinakardı falan, zina etmişti. Namazı kılınmaz, yıkanmaz diyemezsin. Hadden öldürülen insan da yıkanır ve namazı kılınır. Değil mi? وَالْمَقْتُولُ حَدًّا اَوْ قِسَاسًا يُغَسَّلُ وَيُصَلَّ عَلَيْهِ yıkanır ve namazı kılınır arkadaşlar. Peki teröristler ne olur? Teröristler. Yani meşru olan bir hükümete, yani şer'i olan bir hükümete, bir yönetime, bir halifeye baş kaldıran insanlar. Onlar ne olur? Onlar ne olur? Vel bugatu, bugat, bağiler. Yani bugün ifadesiyle teröristler. Şimdi bunlar kafir değil. Yani adam e, şiddet yanlısı, yani böyle bir çete kurmuş, işte efendime söyleyeyim.
İsyancı.
E, asilik yapıyor. Değil mi? Bunlardan birisi ölürse, öldürülürse ve kutta'u tarik, bir de yol kesiciler, haramiler, değil mi? Bunlar la yusalla aleyhim. Ha? Bunların üzerinde namaz kılınmaz. Neden? Çünkü onlar yeryüzünde bozgunculuk çıkaran insanlardır. Öyle değil mi? Yeryüzünde bozgunculuk çıkaran insanlardır. Alta bakın. Hemen ihtiyar dibe bakın. لِأَنَّكُمْ يَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا. Çünkü onlar yeryüzünde e, terör estiriyorlar. Anarşizmin peşindedirler. Fitne ve fesat çıkarıyorlar. Ve kâle Teala fi hakkihim. Cenab-ı Hak onlar hakkında ne söylemiştir? ذَٰلِكَ لَهُمْ خِزْيٌ فِي الدُّنْيَا. Bu onlar için dünyada bir hizi, rezil ve rüsvay olmaları içindir. Yani bunu orayla ilişkilendirmiş. Ve salatu şefaatun. Cenaze namazı ise şefaattir, değil mi? Ölü için oradaki cemaatin şefaat etmesidir. Ya da şahitlik etmeleriydi. فَلَا يَسْتَحِقُونَهَا. Onlar bu şefaate, bu şehadete müstahak değillerdir.
Oldu mu arkadaşlar? Ve Aliyyun radıyallahu teala anhu, Hazreti Ali Efendimiz ma salla alel bugati, bağilere, bağilerin üzerine namaz kılmamıştır, kıldırmamıştır. Ona karşı savaşan bağiler oldu. Ve huve el kudvetu fil bab, bu konuda mukteda bih olan, yani örnek alınacak olan kişi de örnek de budur arkadaşlar. Ve kâne zâlike bimeşhedi mine sahabeti, ve bu da sahabelerin huzurunda yapılıyordu. Değil mi? Sahabelerin huzurunda yapılmışsa bu e, hüccet olabilir, delil olarak alınabilir. Min gayri nekirin, hiç kimse karşı çıkmamıştır. Öyleyse fekâne icma'an, bu ne olmuştur? Bu icma olmuştur. Ümmetin icma olarak kabul edilmiştir arkadaşlar. Onun için yeryüzünde bozgunculuk eden mafya, çeteleşme, işte efendim yol kesenler, terör estirenler, yani insanın huzurunu bu manada kaçıranlar, can mal güvenliğini tehlikeye atan insanlar bu şekilde cezalandırılıyorlar arkadaşlar. Burada duralım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.